Merhaba arkadaşlar. Tamamen oyun hamurundan yaptığım Cruz Ramirez sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Ayrıca çok eğlenceli arabalar filmi oyuncakları açacağım. İşte ilk oyuncağım. Bu Cruz Ramirez. Bakın bir çarpmadan sonra neler oluyor. Çok üzgün ve hasarlı görünüyor. Düzeltelim onu. Yine mi? Ama bir kez başlayınca da bu oyuncağı çarpıştırmadan duramıyorsunuz. Tekrar düzeldi ve işte çok mutlu. Ama bir kez daha yapalım. Onun nasıl çarpıştığını görelim. Bu hiç iyi değil. Çok şanslı, kolayca eski haline dönüyor. Peki ya Şimşek McQueen? İşte büyük bir çarpma. Gözlerine bakın. McQueen iyi bir yarışçı ama tabii ki kazalar olabilir. Hiç mutlu değil ve çok haklı. Böylesi daha iyi. Ama kızgın görünüyor. Çarpışmak hoşuna gitmedi. Şimdi bu iki araba birbiriyle çarpışınca neler olacak onu göreceğiz. Hazır mısınız? Olamaz. İkisi de hurdaya döndü. Bu çarpışmanın kazananı yok. Eminim dinlenmek isteyeceklerdir. Ben de bu arada sürpriz yumurtamızı açacağım. İşte Cruz'un tekerlekleri.
Cruz Ramirez genç bir yarış eğitmeni ve aynı zamanda teknisyen. Farlarını alıyorum. Çok tatlı bir gülümsemesi var. Ayrıca Şimşek'in büyük bir hayranı. Ve bakın sarı gövdesi. O oldukça iyimser ve dost canlısı bir spor araba. Şimdi tatlı tatlı bakan gözlerini alıyorum. Arabalar dünyasında o yeni bir karakter. Ve bu da onun yumurtamızdaki son parçası. Şimdi içeride neler var görelim. Başka arabalar oyuncaklarımız var. Burada Cruz Ramirez'i farklı bir tasarımla görüyoruz. Üzerinde sponsorunun mavi logoları var. Yepyeni görünüyor. Bu kez çarpma falan yok. Bu da onun için iyi bir haber. İşte yumuşak bir oyuncak. Karşınızda Riddler, bilmececi. O Batman'in kötü kalpli düşmanlarından. Batman için hep hileli bilmeceler hazırlar. Bu oyuncak da çok yumuşakmış. Sıradaki arabamızı görelim.
İşte Brad, Piston Kupası yarışlarının büyük takipçisi. Hatta üzerinde Piston Kupası hatırası bir kupa taşıyor. Oldukça güzel sarı bir araba. Pijama maskelilerden kedi çocuk burada. O da kedi arabasını sürüyor. Bir yarışçı gibi gözüküyor değil mi? Kostümü gibi arabası da masmavi. Cruz Ramirez ona hızlı ama güvenli şekilde araba nasıl sürülür öğretebilir. O gerçekten iyi bir eğitmen. Bakalım bu kim? Boost. Arabalar filminde o bir çete lideri. Bunlar yedek yakıtları sanırım. Şimdi bu oyuncağın farklı bir özelliğini göreceğiz. İşte sıcak suya dalıyor. Ve artık mor bir araba değil. Boost'u daha önce böyle görmüş olan var mıdır? Hiç sanmıyorum. Şu an bambaşka bir araba gibi görünüyor. Rengi artık eskisi gibi parlak değil. Bu ikisi bana Arabalar filminde ne kadar farklı karakterler olduğunu hatırlatıyor. Hepsi de çok eğlenceli. Bir çöp çetesi paketi açalım.
Bir kutu patlamış mısır. Doğrusu çok çok kötü durumda. Herhalde kimse bunu yemek istemez, değil mi? Bir maşa figürüm var. İşte Maşa çok tatlı. Dans ediyor sanki. Genellikle çok mutlu bir kızdır. Yeni arkadaşına bakın. Maşa bu gezintiyi çok sevmişe benziyor. Acaba nereye gidiyorlar? Eminim Maşa oyun oynamak için harika bir yer biliyordur. Son sürprizim cicibiciler. Bu renkli bir çim biçme makinesi. Bahçede çok kullanışlı olabilir. İşte çimlerde böyle çalışıyor. Sanırım Maşa bahçesi için bir tane bundan ister. Evet arkadaşlar, Cruz Ramirez sürpriz yumurtamdan birbirinden eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.